Evet arkadaşlar merhabalar. Hemen şöyle tutayım. Ee, şimdi pazara yaprak almaya gidiyorum. Bulabilecek miyim? Ya bu nasıl iş arkadaş? Yaz geldi. Bilmem ne oldu, tamam mı? Ee, yaprak bulunmuyor hiçbir yerde. Şimdi bakalım, e, buralarda pek de yakında sayılmaz ama bir pazar var. Oraya gidiyorum. Evet, bineceğim dolmuş kaçtı. Ee, şimdi yolun boşalmasını bekliyorum. Bugün biraz güneşli ama esiyor. Adana'yı görüyorsunuz. Evet, şimdi birazdan daha dolmuş durağına geçeceğim. Gözlerim böyle olduğu zaman görebiliyorum yani hani. Herkes diyor şöyle olduğu zaman görebiliyor musun ama görebiliyorum. Evet, yol boşaldı. Ben de karşıya geçiyorum. Bakın yolun durumuna. Hani özellikle İstanbul'da yaşayan arkadaşlar için böyle bir yol herhalde imkansızdır yani. Evet, millet tip tip bakıyormuş hakikaten vlog çekerken insana ama normalde de zaten tip tip baktıklarından dolayı bu pek geçerli değil. Evet, dolmuş geliyor mu? Evet, dolmuş. Ee, Adana'nın en iyi kebapçılarından biri, hani benim gibi bir adamdan tavsiye almak isterseniz Adana'nın en iyi kebapçılarından biri Yağlı Kebap'ın önünden geçiyorum şimdi. Pazara gidiyorum. Bugün pazartesi günü ama ee, siz tabii benim internetimde bu videoyu ne zaman <laughs> izleyebilirsiniz onu bilemiyorum. Çünkü upload baya baya bir düşük. Evet, dolmuştu. İyi konuşamadım. İnsanlar zaten tip tip bakıyor normalde. Dövmecilerden bahsediyordum. Ya gerçekten bir insan niye kendine bu eziyeti çektirir bilmiyorum. Hani bu küçükken çıkan cikletlerin içinden çıkan e, dövmelerden, yapışkan dövmelerden falan bahsetmiyorum. Bayağı bildiğiniz dövmeden bahsediyorum yani. Ya dövme iyi güzel falan da yapınca silemiyorsun ya. Ya gerçekten o anlık sevgilin oluyor, bir şey oluyor. Dövme yaptırıyorsun. Ondan sonra silemiyorsun o dövmeyi bir daha. Sildirmesi falan acayip zor. Bir de bir abim demişti. Ee, dövme insanın ruhuna işliyor diye. Hani bu işin bir de öbür dünyası var ya. Hani orada da bu dövmeler görünecek diye. O yüzden dövme yaptırmayı falan pek sevmiyorum.
Evet. Pazara geliyoruz. Arkada antrenman yapanları görüyorsunuz. Sen de biraz öyle spor yap, zayıflarsın diyenlere. Bir gün siz de benim kilomda olursanız spor yapmayı deneyin, tamam mı? Adana'da böyle güzel bir şeyler var. Böyle bulabilirsem aşağıdalarda tabii kalmamış ama bak yukarıda var bir tane. Böyle bilmiyorum ama turunç ağacı bunlar. Ya gerçekten o kadar güzel şeyler ki bütün yol kenarlarında falan varlar. Ve e, bazen de koparmıyorlar. Bu güzelliği siz de yaşıyorsunuz. Burayı zannedenler, dışarıdan gelenler portakal ağacı zannediyorlar ama bunlar turunç ağacı. Yere düşmüş var mı diye baktım, hani bulursam göstereyim de aynı mandalina'ya benziyorlar. Fakat turunçlar. Limon gibi ekşiler, sertler. Bir tane bulsam göstereceğim ama e, göremedim. Alt dallardakileri kopartmışlar çünkü. Ha, koparmasalar aslında. Bakın üst dallarda sarı sarı görünüyor. Ha, eşek mi anırıyor, papağan mı eşek taklit ediyor bilmiyorum ama bir anırma sesi duydum yani. Görüntüleri geldim, bakın. Burada ham olanları var. Bakın ham olanları var. Şu anda kaç derece bilmiyorum ama e, buradakiler turunç ağacı. Hani Adana'da Nisan'da portakal çiçeği festivali falan yapıyorlar ya. Onlar portakal çiçeği değil arkadaşlar. Bunlar turunç çiçeği. Bir şey biliyorsun, doğrusunu yapın bari. Hani diğer memleketlerdeki insanlar fazla çakmaz diye turunçtan portakal çiçeği diyorlar. Ama aslında turunçtan yaprak aldım. Güzel de pek o kadar harika değildi pazar bu sefer. Ya abi e, pazarda pazar arabası satılmaz mı? <laughs> Ya şöyle bir durum var. Araya şimdi şu anda fotoğraflarını görüyorsunuzdur zaten. Bizim güver, bizim balkonda duruyordu pazar arabası. Ya başka nerede olacak? Evin başka üstüne koyacak halimiz yok pazar arabasını herhalde. Balkonda duruyordu. <laughs> İki tane kumru sağ olsunlar kendileri yuva yaptılar pazar arabasının üstünde. Bir de güzel yavruladılar iki tane. O kadar da gariban gariban görünüyorlardı. Mecbur atamadık da bunları. Hani bir şey de yapamadık. İşte bunlar böyle hayatlarını gayet güzel devam ettirdiler. Pazar arabası atmak zorunda kaldık. Çünkü çok pis bir kokuyla beraber e, haliyle şimdi kuş yuvası yapılmış pazar arabası kullanamayacağımız için pazar arabasını attık.
Şimdi pazar arabası arıyoruz. Fakat bulamıyoruz. O bakımdan ayva yemiş durumdayız yani. Artık yerlerden pazar arabası bulacağız. Yani bugün pazara geleyim dedim. Belki pazar arabası bulurum diye ama maalesef pazarda pazar arabası bulunmuyor. Alabilirsem. Evet. Altı çürümüş ama şöyle gösterebilirim. Evet, turunç bu. Altı çürümüş. Kim bilir ne zaman düştü yere. Turunç bu yani. Öyle mandalina gibi bir şey. Ama yenmiyor yani. Yenecek bir şey değil. Bahar dalı gördüğünüz gibi bunlar. Şurada şöyle görüyorsunuz. Çok güzel yani. O kadar çok muhteşem kokuları yok ama yine de güzeller. Ben çok seviyorum. Yani ağacın ve çiçeğin her türlüsünü çok sevdiğim için. Gerçekten. Evet. Evet, turuncu ağacımıza geldik. Burada kapatacağım. Evet, görüyorsunuz. Turunç ağacını. Üstünde pıtrak gibi turunçlar dolu. Yani ara sokakta kaldığı için koparmamışlar. Yoksa bulvarda falan olsaydı şimdiye kadar gittiydi. Hepinize tekrar hoşça kalın diyorum. Neyse, en azından kapatırken düz ışığa geçeyim değil mi? Hepinize tekrar hoşça kalın. Günlük vlog bitti.